Herkese selamlar. Spider-Man No Way Home'un soundtrack'i, yani filmde yer alacak parçalar sızdırıldı. Direkt parça sızdı. Bütün yirmi üç parçanın tamamı sızdı. Büyük spoiler içeriği, o yüzden öğrenmek istemiyorsanız videoyu kapatmanızı tavsiye ederim. Ama öğrenmek isteyenlerle gelin şu parçalara bir bakalım. Tabii ki de parçaları dinletemeyeceğim. Çünkü YouTube'a atılır atılmaz hemen telifle kaldırılıyor. Bu da parçaların, soundtrack'in doğru olduğunu, yani resmi olduğunu kanıtı. Görmüş olabileceğiniz bir liste dolaşıyor soundtrack'in, parçaların isimlerinin listesi ama maalesef bu liste fake, Reddit'te bir kullanıcının tahminlerinden oluşan bir liste. Ama doğru tahminler olabilir tabii ki de. Ben de maalesef parçaları dinletemeyeceğim için bu tahminler üzerinden, Reddit'teki kullanıcının yaptığı tahminler üzerinden, o listenin üzerinden gideceğiz bu videoda. Evet, gelin bir bakalım şu listeye. İlk iki parça zaten başlıklar ve açılış sahnesi diye tahminde yapmış. Üçüncü, dördüncü, beşinci hatta altıncı zaten bildiğimiz şeyler, çok önemli değil. Peter Parker, Spider-Man, büyücüye gitmek, büyü yapmak gibi. yedi ve sekiz doğru olabilir çünkü şimdi o ilk sekiz parça içerisinde en aksiyon sahnesine uyan parçalar bu yedi ve sekizinci parçalar. İlk aksiyon sahnelerinde herhalde köprü sahnesinin olacağını düşünmekteyiz. Ya ben öyle düşünüyorum. Başka da aklıma ilk aksiyon sahnesi gelmiyor. Ardından onda Spidey versus. Strange var. Bu da doğru olabilir. Ardından gelen ilk aksiyon sahnesi bu. Spider-Man ve Strange'in de zaten kısa da olsa bir karşılaşacağını biliyoruz. Doğru olabilir. on üç ve on dört herhalde en büyük spoiler'ı içeren şeylerden biri. May'in ölümü tahmin edilebilirdi. Parçaların isimleri de doğru olabilir. Çünkü bu ilk on dört, hatta bütün parça içerisinde en üzücü ve en hüzünlü şarkılar on üç ve on dört. May'in ölümü ardından da üzüntü adlı tahminler yapmış. on beş on altı hemen göze çarpıyor tabii ki de, yardıma mı ihtiyacın var diyebiliriz, diye çevirebiliriz on beşi. Burada bizimkiler gelebilir, yani Tobey ve Andrew. on altı zaten Science Bros. Andrew ve Tobey'nin zaten ilk olarak Peter Parker olarak, yani bilim adamı olarak gelecekleri konuşuluyordu. İlk olarak zeki, zeka yönlerini konuşturacakları, yani birlikte üçü Andrew, Tobey ve Tom'un kötü adamları nasıl geri döndürebilecekleri ile ilgili bir plan yapacakları konuşuluyordu. Bu olabilir, çok mantıklı. Güzel bir tahmin. on yedi on sekiz yine aksiyon, yine savaş sahnesi, özgürlük heykeli ve final battle'ı, yani final dövüşü. on dokuz Spider-Man, yani Örümcek Adamlar. İşte bu resmen Tobey ve Andrew'un filmde olacağının kanıtı. on dokuzuncu parçada Tobey, Andrew ve Tom'un üç Spider-Man'in de filmlerinde çalan müziklerin bir harmanlanmışı on dokuzuncu parça. Tobey'nin de Andrew'un da müzikleri yer alıyor bu parçada. yirmi Now Choose büyük ihtimalle yine final dövüşünden bir şey olabilir.
M J'yi görmüştük herhalde. M J'yi mi kurtaracak, başka bir şey mi seçecek şeklinde olabilir. yirmi bir Goodbye, yirmi iki sorumluluk ve bitiş sahnesi diyor. yirmi üçte bitiş jeneriği. Evet, güzel tahminler açıkçası. on dokuz hemfikiriz, dinledim. on dokuzuncu parça zaten sosyal medyada çok konuşuldu. Kesinlikle Andrew ve Tobey'nin de parçaları yer alıyor on dokuzuncu parçada. on üç on dörtten de emin gibiyim bir ölüm sahnesini göreceğimize. Evet, dediğim gibi resmi bir liste değil bu liste ama gerçekten çok iyi tahminler. Tebrik etmek gerek yapan kullanıcıyı. Evet, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Maalesef filmden bir şey daha sızmış oldu böylece soundtrack'i. Keşke bu filmi hiçbir şey, hiçbir sızıntı olmadan seyredebilseydik. Tobey ve Andrew'un ilk görünüşünü büyük bir heyecan içinde, büyük bir sürprizle karşılayabilseydik. Ama yine de güzel bir film olur umarım. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.